Nerede Ne Yenir iftar özel bölümüyle bugün Berceste Ocakbaşı ve Kahvaltı Evi'nde. Bu muhteşem masanın mimarı Mehmet Şef'le birlikteyiz. Ellerine sağlık. Birbirinden güzel lezzetleri masamıza taşıdı kendisi. Usta, masayı biraz senden dinleyelim mi?
Öncelikle hoş geldiniz Salih Bey. E, masamızda iftariyelikler olarak berceste salatamız, ezmemiz, patlıcan taratorumuz, e, burada tulum peynirimiz var, e, Hatay kırma zeytinimiz var, turşumuz var, e, limonumuzu çorbamızın yanına. Çorbamız önden gelir, e, arkasına ne isterseniz şaşlık, Adana, tavuk şiş. O yemeğinizi, ana menünüzü yedikten sonra da arkasına ayva tatlısı ya da tel kadayıf tahinli tercih edebilirsiniz.
Efendim burada üç çeşit menüden bahsedeceğim sizlere. Önce masaya oturduğunuzda ustamın söylediği gibi iftariyelikleriniz geliyor. Gerçekten görüntüsüyle insanın iştahını kabartan muhteşem bir berceste salatası. Tulum peyniriyle, narla, göbek salatayla harmanlanmış muhteşem bir salata. Yine burada ezmemiz, patlıcan taratorumuz, belki de hiçbir yerde bulamayız ama kuru üzüm ve kayısının muhteşem birleşimi hurma ile beraber harmanlanmış. Henüz dalları üzerinde yeşil zeytinimiz burada ve tabii ki yine tulum peyniri turşu ile beraber masa süslenmiş. Hemen çorbamıza geçiyoruz. Mercimek çorbamız ve üç menü dedim ya sizlere. İsteyen şaşlık menüyü alıyor, isteyen Adana'yı alıyor. Tavuk seviyorsanızsa tavuk menü aynı bu şekilde önünüze geliyor. Bu menüler birer kişilik, onu söyleyeyim. Bu koca Adana sadece bir kişiye ait ve yedikten sonra da en son damaklarda o muhteşem lezzeti tadabilelim diye ya tel kadayıfımız, ama ben daha çok seviyorum diye sona bıraktım. Muhteşem ayva tatlımız kaymakla ve cevizle harmanlanmış bu güzel masa sizleri bekliyor. Neredeyiz? Berceste Restorant'dayız. Rezervasyon bilgilerini de verelim ve rezervasyon yapmadan herhalde gelmeyelim.
Aynen öyle Salih Bey. Çünkü çok yoğun oluyor. E, müşterilerimize ayıp olmasın, geri çevirmek istemiyoruz.
Herkesi buraya davet ediyor muyuz?
Herkese bekliyoruz.
Evet. Efendim Mehmet ustamızın hünerli elleri, personelin güler yüzü ve bu güzel doğanın içerisinde muhteşem masa, ailenizle iftar sohbetlerinizde, iftar yemeklerinizde karnınızı doyurmanız ve keyifli vakit geçirmeniz için sizleri bekliyor.